Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars'ta Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar e, iki aydan teknik bir aksaklıktan dolayı video gelmedi. Şey, bunun için kusura bakmayın. Teknik bir aksaklıktan dolayı video gelmedi. Ben o arada dokuz bin iki yüz dokuz bin yüz paya kastım. Ondan sonra o arada bana Griff çıktı, Edgar çıktı, Bella çıktı. Bugün çıktı, dün çıktı. Kas. Ondan sonra o küçük kutuyu hiç ümit etmiyorum diye direkt tıkladım. Çıktı. Hatta size şimdi şu an göster göstereceğim. Oyun açıyoruz. Oyun açmıyor. Arkadaşlar bu videodan sizden üç like bekliyorum. üç like ve her her izleyen ve her abone, abone ol, olmanızı beklerim. Arkadaşlar şimdi buradaki hesabımı göstermeyeyim. Hesabı bağladım tabi. Bu da benim kardeşimin hesabı. Şimdi şuradaki hesabı e, şeyi keseceğim. E, e, videoyu keseceğim. Geri başlatacağım. Arkadaşlar e, edit yapamadı, edit, editör bulamadığım için şu an videoları editleyemiyor, editletemiyorum. O yüzden e, kusura bakmayın. Biraz e, bir iki yıl, üç dört yıl he, bilmiyorum ne, ne kadar ne zaman bulursam artık. O zaman videolar editlenecek. Şimdi ben bunu da keseyim. Arkadaşlar hesabıma giriş yaptım. Gördüğünüz üzere beş beş rütbe, dört seviye. Şuradaki güç puanlarını da tabi ona verdim. Hemen arkadaşlar gördüğünüz üzere şuradaki e, elli yediden altmışa kadar biriktirdim. Ve şuradaki elli, ilk elli sekizi açtım. Hatta bir şey çıkmaz diye tıkladım. Adam çıkmayacak diye ümitsizce hızlı tıkladım. Ve baktım eş çıkıyor. Ondan sonra onları video alamadım. Teknik bir hastalıktan dolayı. Videoyu alamadım. Bella çıktı yani, pardon. Eş demişim herhalde. Ondan sonra buradakileri açtım. Buradan da bir şey çıkmadı zaten. Şuradaki Bella. Mesela dokuz bin iki yüz kupa. Griff'imiz. Şöyle gördüğünüz üzere Griff çıktı. Hatta yedi seviye yaptım ve bir aksesuarlarını da tamamladım. Şurada gördüğünüz üzere Edgar çıktı. Hatta onların da nereden çıktığını göstereceğim. Emzimiz var. Emz aldım. sekiz bin kupadayken. sekiz bin kupaya geldim. Arkadaşlar Edgar. Yok, şuradan çıktı Edgar. Edgar arkadaşlar. Şuradaki elli beşteki mega kutudan çıktı. Ondan sonra elli birdekinden de ay hayır e, bu sezonun en başındaki, hatta oradan da çekecektim. Videoyu teknik aksaklıktan dolayı doğru çekemedim. Şuradaki üçüncüdeki büyük kutuyu açtığımda Griff'imiz oradan çıktı arkadaşlar. yüz yirmi altın verdi ve Griff çıktı. üçten yüz yirmi altın verdi, Griff çıktı. Buradan da Griff çıkmıştı. Böyle oldu zaten. Şimdi şey bir iki el oynayacağız.
Bir kere oynayacağız şimdi. Hmm, şuradaki ücretsiz ne var? Bakalım. Küçük kutu. Açıyorum. Ümitsizce hiçbir şey çıkmayacağını zannetmiyorum ve çıkmaz zaten. Biliyorum. Hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum zaten. Şimdi Bella ile başlayalım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Hmm. Şuradaki boya çok bulaşmayacağım. Ama o bana bulaşabilir. Yaklaşma, bo döverim. Hayır döverim, cidden döverim, yaklaşma.
I got a job to do.
Çok yaklaşamıyorum arkadaşlar. Dört yüzlü çünkü. Bu bir de. Ne? Oh shit. Lan arkamdan.
The gold arm gang says hi.
Yürü git lan. Oo! Tek bir kişi öldürerek bir yükle. Birinci oldum.
Welding, welders will.
Nasıl nasıl olduysa artık. Neyse. Devam edelim.
First we shoot, and then we loot. Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar kusura bakmayın, videolar az dakika geliyor. on dakika falan geliyor. Kısa bir zaman içinde düzel, e, daha fazla dakika yapmaya çalışacağım.
Hey, I got a job to do. Oh, did you burn yourself? Oh, that's gonna leave a mark. Now, come on, let me show you how it's done. Oh, that's gonna leave a mark.
Adı güya yok edeceğim.
Hello, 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 hello.
Hiçbir şey yapamıyor. Yes. Arkadaşlar bu iki ay videosunda lütfen şu like'a bir abone olun arkadaşlar. Ve de şu bugün kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz ve like atıyoruz. Yani abone olduktan sonra arkadaşlar yandaki çıkan zil tuşuna tıklayarak her günkü gelen videolardan ilk haberdar olabilirsiniz.
I'm shoulder to the holder.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar yakında Nus Brawl da çekeceğim. Halledeceğim o işleri. Arkadaşlar
Oh, so you think you're tough, huh?
herkesin okul olduğu için e, izlenmeler pek düştü. Yani düştü yani izlenmelerimiz. Hatta zaten e, bütün kanallarda düştü izlenmeler okul okul açıldığı için. Ama neyse arkadaşlar, derslerinizi çalı derslerimizi çalışalım. Sınavlardan yüksek alıp okulu geçelim. Önemli o zaten. Devam edelim.
My fizzle is ready to sizzle. Now, come on, let me show you how it's done. I've got you in my sight. Ah, suck it up, Buttercup.
Kutular da alalım. Şunu da alalım. Sen yaklaşma bana biraz. Şuradaki kimse artık onu da alacağım. Gel gel sık sen devam et. Sen sık. Oo pardon abi. Pardon abi. Abi pardon, özür dilerim. Şeyler olduğunu fark etmedim. Pardon. Arkadaşlar şu anda e, oynadığım cihazda bir sıkıntı var. O yüzden e, adamların yarısı gözükmüyor. Bazen hiç gözükmüyor. O yüzden hangi adamın hangisi olduğunu bilemiyorum. Kusura bakmayın. Oynadığım cihazda bir sıkıntı var. Ne olduğunu bilmiyorum. Kısa bir sürede garantiye getireceğim tabi. Vurdum ve öldüm.
The gang. Now, come on, let me show you how it's done.
Son bir maç daha oynayalım. Arkadaşlar muhtemelen yarın ya Nus Brawl gelir ya normal brawl stars gelir. Ya da Minecraft bile atabilirim, belli olmaz. Belli olmaz.
Come on, let's go, gang. Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar şey e, videoları uzun çekemiyorum diye uzun çekemediğim için de e, uzun çektiğim zamanlar biraz fazla, o yüzden kesmek zorunda kalıyorum. O yüzden bazı yerler e, kesiliyor.
Now, come on, let me show you how it's done.
O yüzden kusura bakmayın. Şu anda on on dakikayı on bir dakikayı fazla geçmemesini istiyorum. Şu oyunu hızlıca bitireceğim. Şuradaki kutuyu hemen bir alalım. Şuradaki birisini de indirelim bir. Oo!
İndirdim Griff'i. Piper abla. Yaklaşma bana.
Sugar and spice.
Onu da indirdim.
Oh, come on, let me show you how it's done. This is for you.
Onu da alayım.
Ah, just kidding.
Şuradaki kutuları da alayım. on yüküm olsun. Şuna sık. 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 Tamam, bitti. Sıkıntı yok.
Come on, let me show you how it's done.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şurada mısın? Şurada mısın? Yes. Headshot. Ha, gel gel. Gel gel gel. Neyse.
Never forgets.
Öldük ama ikinci olduk yine de. Kaç kupa. Oo, güzel. O severim.
I'm shoulder to the holder.
Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoya, yarınki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay. Bu videoya da lütfen like, abone olun ve abone olduktan sonra yanındaki zil tuşuna basarak her gün her gün ilk çektiğim videoya ilk sizden size sizler haberdar olunuz. Bugünlük benden görüşürüz ve bay bay.